Evet, boy şey gibi, bulmaca gibi oldu anasını. Hadi bakalım. Yallah. Hadi.
Ne yapacağını
Bak direkt dereye.
Hop <laughs> burada aldı, <laughs> bıraktı. Gözümün önünde aldı. <laughs> Kamerada çıktı mı acaba? Evet, kalabalığı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kalabalık Çinekop için gelen arkadaşların kalabalığı. Arada bir tane büyük buluruz diye geliyoruz biz de. Şöyle. Atıyorum. İyi, iyi ya. İlk atış ilk balık. Hadi bak. Serhat atıyorum. Evet. Aşırı yavaş sardım aga. Çok enteresan.
Güzel oldu. <laughs> Kovaya girecek yoksa.
Aynen. Ay. Palamutçular da geziyor ama kayanın ucunda falan da yakından alıyorlarmış palamutta. Her zaman oluyor mu bilmiyorum. Şeyde ya, elmas aldı.
Bize orası denir.
Elmas burnunun altında.
Şey, Hisar Kayası.
Sert kayası mı orası?
Karakola geldiğin zaman sağ tarafta büyük.
Hı hı.
Hisar Kayası.
Hı. Hop hop. Şey gibi, bulmaca gibi oldu. Hadi bak. Yallah. Hadi.
Ne yapacağını şaşırdım.
Bir tane geçen videoda kaşık kalmıştı olan.
Allah.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aldın mı? Bu akşam aslında burada yemli yatıracaksın kumsaldan. Aa vurdu. Hop aldı.
Evet, aldım dedi.
Gel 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 gel. Su üstü yapma. Bak arkasından gelenlere bak.
Bunda gelen de var.
O sağlam girmiş dedi, ona hiçbir şey olmaz.
Evet.
<laughs> Ulan ne şov ağzı.
<laughs> Ya.
Ama öyle değil mi? İçine girmiş gibi görünmüyor muydu?
Evet, suyun yansımasından dolayı.
Vay arkadaş ya. İhale bize kaldı değil mi?
Ben anlamam.
Ben bir tane vereceğim abi.
Evet evet, bu kıyıda yemli yapılır burada, yemli. Mantarlı. Ben şey yapacağım ya. Abi yandan da hikaye ya. Koray ne oluyor orada fıkır fıkır ya?
Ha vurdu. Oo, hadi bakalım.
Balık o tarafta ya.
Çok güzel vurdu ha.
Büyük.
Hop hop şunlara bak.
Hani aldın mı?
Aman ha?
Aldın mı?
Yok. Ben Murat'ı alacağım şimdi ya. Kafaya koydum.
Birini çeker çeker durursunuz birbirinizi.
Kimin ipi kuvvetliyse. Vuruş var, vuruş var. Bak arkasındakilere bak. Ay. Atsan onu.
Ben üç tarafı sattım ama ben üç tarafa alamadım.
Allah gitti. Abi burada da mı gözüm kaldı? <laughs>
He.
Atmadım evet.
Hop. Oo. Oo güzel bu. Hacı.
Güzelmiş harbiden ha. Hadi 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 hadi.
Kaç, kaç oradan. Hop.
Sarı kanat. Evet, yapıştırdı.
Oo, kaldır abi kaldır. Balık oldu böyle.
Taşa vurdu.
Lan. Benimki de gitti ya. Derede dişli avı.
Çakallar o kadar paranoyak olmuş ki.
Vuruyor. Vuruş var. Benim hizadan çek istersen at çek. Hop aldı. Vay, gel bakalım.
Yalnız şey, plajdaki boylardan daha iyi ha.
Lan. Gitti mi?
Yok. Yüzmemeye başladı. Çok iyi.
Bir ağız şeyine, gagasına bak.
Yok, kafasında da bir sıkıntı yok.
O misine var bir tane çıkık orada. Onu kes.
Hı?
Hoppa.
Aldım dedi ya.
Suya mı girdi? Kayma ha. Vuruş var. Ah, ah. La durdurdum öyle aldı. Kurtulamadı hayvan.
Hadi bakalım.
Oo bu iyi ha. Boya bak. Hacı. Gitti mi? Hacı boya bak güzel lan.
Çok iyi ya. Denediğimiz yer yanlış.
Neyse.
Kenan zaten biz hep plaja giderdik. O direkt buraya gelirdi, anlıyor musun? Ama Ekremler de diyor ya, plajda hiç yok, hiç yok, hiç yok.
Adam işi biliyor ya.
Şey, derede hiç yok, hiç yok diyorlardı.
İşte demek burası bulanık olunca avlanmaya buraya gelmiş balık. Orası çok açık. Orada avlanamıyordur büyük ihtimalle.
Peşinde var. Fena değil boylar. Sürü geldi gene beyler. Takip var. Benim videoyu izleyenler de takip etsinler. Lütfen please.
Görüşürüz. Evet. Sabah direkt dereye.
Hop <laughs> burada aldı <laughs> bıraktı.
Ama ufak o.
Gözümün önünde aldı. <laughs> Kamerada çıktı mı acaba? Hop vurdu, güzel. Vuruş var beyler. Hop yine vurdu. Geliyor geliyor. Hadi. Yine vurdu. Bak şimdi peşinden kaç tane gelecek? Bir ordu gelecek. Şöyle yapayım da suyun altında çeksin. Ama küçükler be. Bak bak bak. Sen diğer kamışı yanında taşımıyorsun değil mi? Aslında tam onluk ha. 5 gram kaşık bulacağız. Hanse'nin 5 gram olsa keşke.
Kırarım ben onu ya yanımda taşısam. 7 gram aldım ya. 7 gram atar.
Atar atar. Atar ama 5 gram en ideali olur bence. Ha vuruş var. Geliyor. Acı öyle bir vuruş var ki çatara çatara peş peşe. Hop aldı. Aldı. Tasmaladım da ha.
Ya sen de şu balıkları tepemden bir...
<laughs> Ya acı.
O peşine bak peşine. Peşinden bir dünya geliyor ha.
Evet boy nereden baksan 18-19 santim var. He?
Baksana misina açık kaldı.
Ha şey mi? Dolgu mu?
Kese kese.
Hop aldı. Gel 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 gel.
Bak senin üstüne atmayınca böyle oluyor işte aga. <laughs> Sen de benim üstünden atmalıydın. <laughs>
Boylar çok iyi ha.
Boylar çok iyi şu anda.
İkisini de çıkaramadık be abi.
Hacı yana doğru atmayınca öyle oluyor. Ben şöyle durayım da bari. Yapacak bir şey yok, atacağız. Üstümüzden üstümüzden. Vuruş var. Hadi. Hadi al be. Alamadı.
Evet, misine gözüktü.
Lan komple sök misineyle at bari.
Ha? Az bir bak. Az dur atmıyor.
Bak az önce de aynı anda çıkardık. Şimdi de aynı anda çıkaramadık. <laughs>
Sürü giriyor çıkıyor ya.
Hayret bir olay ya. Güneş tepemize çıktı. Dişli hala geziyor.
Peşinde gelen yoksa sürüde yok abi.
Peşinden gelen yoksa yak bir sigara mı diyorsun?
Sıcak yaptı ya.
Çıkar çıkar soyun.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Akşam burada yemli atılır abi. Kumsalda.
Atılır tabii canım. Ya ben yemli atsam buradan atmam ki. Batık gemiden atarım. Boylar iri çıkar orada.
Aynen.
Yemliye burada ne uğraşacağım? Burada ufak balık çok. Batıkta ufak yok ki.
Keyif için diyorum ya. Kumsal ya burası. Yoksa hani batıktan da atılır da. Orası kayalık.
Olsun tabii abi.